Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayınımız başladı. İnşallah bir hata kaza bela olmadan canlı yayınımızı yaparız. Çok fazla uzun tutmayacağım. Birazcık yapacağım ve kapatacağım arkadaşlar. İşime hızlı hızlı bir şekilde devam edeceğim. Burada benim yapraklarım var. Daha önceden videosunu, short videosunu çekmiştim. Gördüğünüz gibi. Burada salamuraya basmış olduğum yapraklarım ve bunları ben bol suda yıkadım. Yani birkaç kez yıkadım. Tuzları biraz gitti ama sonuçta yani yarım saat önceden yıkadığım için çok da fazla gitmedi ve sarmaları sarmaya başladım. Burada da yapmış olduğum, şöyle göstereyim, sarmalarım var arkadaşlar. Bakın birkaç tane yaptım. Şöyle kalem gibi. Bakın bunlar benim sarmalarım. Nasıl yapılır diye göstereceğim. Hatta bunları poşetle sardım. Elinizde de sarabilirsiniz, poşetle de sarabilirsiniz. Nasıl bilirseniz öyle sarın. Şöyle kenara koyalım. İşte burada da yapraklarım var. Az önce göstermiştim. Küçük kısa video atmıştım arkadaşlar. Bilmiyorum izlediyseniz anlattım orada. Bunlar yazın hazırlamış olduğum salamura yapraklarım benim. Bakın hiçbir şekilde bozulma yok. Şöyle top top yapıp kola şişelerin içine attım ben bunları. Yapımının da hatta videosu var. Bakarsanız kanalımda videoyu da bulabilirsiniz. Hiçbir şekilde erime olmaz. Şöyle bak açacağım bir tanesini. Görün. Şöyle. Neyse taktırdık buradan. Heh. Bakın. Hiç erime yok. İşte yapraklar bu şekilde arkadaşlar. Asla erimiyor. Sizlere nasıl yapılır videolarda gösterdim. Her aşamasını gösterdim. Sarma yapımını da hatta anlattım. Bakın şimdi ben size poşetle sarmayı göstereceğim. Şuradan görüküyor herhalde. İnşallah tamamdır. Bir devirmezsek. Telefonla çekim yapıyorum. Diğer programı ayarlamayı bilmiyorum. İnşallah öğrendiğimiz zaman bilgisayarla da yaparız. Ama bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel büyük bir yaprak bulalım. Bunlar benim kendi asmalarımdan olan yapraklarım. Şimdi poşetle sarmayı göstereceğim. Şöyle bir poşet elinize alın. İşte şöyle normal bildiğiniz bir poşet. Şöyle yaprağı üst tarafına koyun. Bakın görüyorsunuz inşallah. Evet gözüküyor. Burada da iç malzemelerim var. Hazırladım. Kıyma falan yok. Normal sadece pirinçle hazırlanan, içinde salçası, nanesi, karabiberi, et suyu. Et suyu da nedir? Kendi hazırlamış olduğum et suyundan bir tane attım. Onun videosu da vardır kanalımda. Kendi kemiklerden hazırlamıştım. Kurban Bayramı'nda olan kemiklerden. Şöyle bir miktar Koyalım. Size poşetle sarmayı göstereceğim. Yapan olursa yapsın arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz bakın. İçine yaydırıyoruz. Uzun bir şekilde iki tarafından da şöyle içe doğru kıvırıyoruz. Bak bu şekilde gördüğünüz gibi. Kıvırınca şu üst baş tarafından da tekrar böyle içe doğru kıvırıyoruz. Poşeti bu şekilde katlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle bir hamur kesme aparatı her evde vardır. Ya da bıçak da kullanabilirsiniz. Kaşık sapı kullanabilirsiniz. Şuradan sarmanın yanından bastırıyoruz. Ve bu poşeti bu şekilde bakın çekiyoruz bize doğru, kendimize doğru. İşte sarmalarımız bu şekilde kalem gibi oluyor arkadaşlar. Çok kolay. İnşallah görmüşsünüzdür. Bir tane daha yapalım ki. Şöyle kocaman yapraklardan çok daha güzel oluyor. Hadi bakalım. Bunlar kendi yapraklarım olduğu için büyüklüğü, küçüklüğü ne varsa koyuyorum arkadaşlar. Şimdi artık da kış geldi yavaş yavaş ve sarmalar yener. Bizim burada bayramlarda çok sarılır bu sarmalar. Gelen misafirlere tatlının yanında, baklavanın yanında özellikle ikram edilir. Çok da güzel yenir. Bakın şöyle içine koyduk uzun bir şekilde. Bakın yan taraflardan içe doğru katlıyoruz. Yavaş yavaş. Ve üst tarafında aşağı doğru katlıyoruz ve poşetimizi şöyle katlıyoruz. Poşetimizi katladık. Şöyle bir hamur kesme aparatı bastırıyorum ve poşeti kendime doğru çekerek yuvarlıyorum. Ve sarmaları hazırlamış oluyorum arkadaşlar. İşte bu kadar kolay ve basit. Siz de yapın arkadaşlar. Çocuklar çok severek tüketiyor bu sarmaları. Evinize hazırladıysanız yazdan bu yapraklardan satışı da vardır pazarda ama ne kadar bilmiyorum fiyatlarını. Çünkü ben pek almıyorum. Kendi yapraklarımdan kullanıyorum. Alırsanız yaparsınız arkadaşlar. Sarmanın tarifini de kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi size bir açıklama daha yapayım. Kanalımın çekilişi vardır arkadaşlar. 100.000 aboneyi bekliyoruz. 100.000 abonemize de çok az bir zaman kaldı. İnşallah en kısa sürede bu 100.000 aboneyi doldururuz. Gelin kanalıma abone olun ve hediye kazanma şansını yakalayın. Hediyemiz nedir? Bir cezve takımı vereceğim arkadaşlar. Çam sakızı, çoban armağanı, ufak tefek bir hediye. Daha sonra 100.000 aboneyi aştığımız zaman her ay çekiliş yapmayı planlıyoruz. Her ay yaptığımız çekilişte de bir abonemize hediye vermeyi planlıyoruz. İnşallah katılırsınız ve 100.000 aboneyi en kısa sürede tamamlarız ve çekilişimizi yaparız.
Benden şimdilik bu kadar. Yeter bu kadar. Kapatalım canlı yayınımızı. Daha sonra güzel güzel videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet. Bitirdim.